Alo P T T buyurun. Beyefendi bizde Kars kaşarı ne arasın, burası P T T. Yapmayın ama gözünüzü seveyim ya. P T T burası. Kars kaşarı için Vakıfbank arıyorsunuz. Teşekkür ederim. Allah Allah. Buyurun P T T. iki kilo kemer patlıcan. Hanımefendi kemer patlıcan diyorsunuz yalnız, farkında mısınız? Bakın kemer patlıcan. Biraz mantığınızı çalıştırın ya. Kemer patlıcanla P T T'nin ne alakası var? Ziraat Bankası'na gideceksiniz tabii ki. Tunalı şubesinde indirim var, oradan alırsanız indirimden yararlanırsınız. Saygılar. Buyurun P T T. Ha, domates olarak Ayaş kalmadı ama e, isterseniz Antalya Sera var. Antalya Sera domatesi. Yeni açtık kasayı. Buyurun bekleriz. Saygılar, sağ olun. Buyurun P T T. İzmir tulumu kalmadı hacım ya. Yok kalmadı ama istersen otlu peynirimiz var. Van'dan geldi. Otlu peynir hakiki. Van Van tabii. Tamam iki kilo ayırıyorum size. Sağ olun, iyi günler diliyorum. Buyurun P T T. Baba mesaideyim ben, seni sonra arayayım mı? Ne mi yapıyorum mesai olarak? Baba ne yapabilirim P T T'de? P T T'deyim. Senin emekli olduğun yerdeyim ben. Ne yapabilirim? Sebze satıyorum, meyve satıyorum, zeytinyağı satıyorum, ayçiçek yağı satıyorum. P T T baba burası. Baba o senin P T T'nin altından çok sular geçti. Oho. Şimdi de, o senin o zaman da başbakan vardı. O şimdi devir devri reis. Reis devri yani. Tabii ki. O senin şarkın bile değişti baba. Tabii tabii. Şimdi reis emretsin araba tekeri sat desin, satarız yani. Senin şarkın şöyle oldu baba. Bak postacı geliyor, sebze satıyor. Zeytinyağı elinde hava atıyor. üç kilo iyisinden domates bana. Patatesin iyiymiş hadi tat sana. Alo? Alo ba- baba? Adamcağız bayıldı lan.